Matematik 5. sayfadaki birinci sorudan başlıyorum çocuklar. Dondurma sırasında kaç çocuk vardır? Dondurma sırasında 1, 2, 3, 4, 5 çocuk vardır. 2. Sıradaki erkek çocukların sayısı kız çocuklarından kaç fazladır? Erkeklerin sayısı kızların sayısından kaç fazladır? Önce erkekleri sayacağız, sonra kızları sayacağız, sonra arasındaki farkı bulacağız. Bakalım kim fazla? Erkekler görünüşe göre 1, 2, 3. 3 tane erkek var. 2 tane de kızımız var. 3 erkek, 2 kız. Bize ne soruyor soruda? Erkek çocukların sayısı kızlardan kaç fazladır? Kızdan kaç fazlası vardır? 2'ye 2 olsaydı eşit olurdu. Bir fazlası var bunun. Erkekler. O da aradaki farkı bulmak için 3 eksi 2 eşittir 1. Sırada 6 çocuk daha olsaydı, yani bu sırada 6 çocuk daha olsaydı, biz şuraya ekleyelim. Her çocuk için bir tane kafa yapıyorum sadece. 2, 3, 4, 5, 6 çocuk daha olmuş olsaydı burada sırada. Şuradan devam ettiğini düşünün. Kaç çocuk olurdu? Artış olurdu değil mi? Sıradaki çocuklar artardı. 5 çocuğa 6 çocuğu daha ekleyeceğiz. 5 çocuğun üzerine ekleyeceğiz. 6, 7. çocuk, 8, 9, 10, 11. İşlem olarak 5 çocuğa 6 çocuk daha eklersek sonuç 5, 6 daha 11 eder. Eklemek, artış. Cevabımız 11. 4 çocuk dondurmasını alıp giderse sıradaki çocuk sayısı 12'den kaç eksik olur? Bu soru birazcık karmaşık gibi görünüyor. Dikkat istiyor. Yani nasıl? Öğretmenim 12'den 4'ü çıkaracağız falan diye sayıları görünce işlem yapmayalım direkt. Önce bakacağız. 4 çocuk dondurmasını alıp giderse soru bize ne diyorsa onu yapacağız çocuklar. 4 çocuğu bir gönderelim şuradan. Şu yeşil tişörtlü gitsin. Mavi de gitsin 2. Şu da gitsin 3. Şu kırmızılı kız da gitsin 4. 4 çocuk gitti mi? Burası gitti. Kaç çocuk kaldı? 1. Önce 5 çocuktan 4 çocuğu bir çıkardık. 1 çocuk kaldı. Burası tamam. Yani şuraya kadar sorunu hallettik. Sırada kaç kişi kaldı? 1 çocuk kaldı. Sıradaki çocuk sayısı 12'den kaç eksik olur? Yani diyor ki bize 1 12'den kaç eksiktir? 1 12'den kaç eksiktir? 1 12'den kaç eksiktir? Aradaki farkı bulacağız. O da 12'den 1'i çıkaracağız. Eşittir 11. 1 12'den 11 eksiktir.
Yani sınıfta da anlattığımız gibi soru bize ne diyorsa şekillerle, işlemlerle yapacağız çocuklar. Şekillerle ve işlemlerle. Beşinci soru. Resimdeki çocukların hepsi bir top dondurma almıştır. Resimdeki çocukların hepsi bir top dondurma almıştır. 5 tane çocuğumuz var burada. Bir top dondurma almıştır. Birer külah diyor herhalde. Bir külah dondurma 2 lira. Şimdi 2 lira, 2 lira, 2 lira, 2 lira, 2 lira. Şöyle sayalım biz bunu. 2, 4, 6, 8, 10 lira yapar. Böyle de çözebiliriz. Şöyle de yapabiliriz. 2, 2 daha 4, 4, 2 daha 6, 6, 2 daha 8, 8, 2 daha 10. Yani her çocuk 2 ise 2, 4, 6, 8, 10 lira kazanmış olur. Sıradaki 6. sorumuz. 3 çocuk dondurma alıp sıradan çıkmıştır. 3 çocuk sıradan çıkmıştır. Şimdi hangi 3 çocuk? 1, 2, 3. Yani biz nasıl yapabiliriz onu? Şöyle kalemle kapatalım bunu. Şu kim kaldı? Önündeki sarılı ile kırmızılı kız kaldı. Sıraya 6 kişi daha gelmiş ama bunlar. Bu 3 tanesi gittikten sonra 6 kişi daha gelmiş. Şimdi 5 kişi vardı ya başta. Başta 5 kişi vardı. 3 çocuk dondurmasını alıp ne olmuş? Gitmiş. Gidince ne olur? Azalır. Azalınca çıkartma işlemi yaparız. 2 çocuk kalmış mıydı burada? 1, 2. 6 kişi daha gelmiş. Bu 2 kişinin yanına. Arkasına. 6 kişi daha gelirse ne olur? Artış olur bu sefer. 2, 6 daha 8. Çocuklar cevabımız 8 olur.